Pekala, hangisini seçsem biliyorum. Ben pasta istiyorum. En lezzetlisi olsun. Sorun değil. Deni, sen ne buldun? Harika bir fikrim var. Dahice resmen. Sakızlı bir makineye ihtiyacım var. Ne kadar lezzetliler. Havalı. Oh, tamamdır. Tüm sakızı bu karıştırıcıya aktarıyoruz. Sonra ise her şeyi iyice karıştırıyoruz. Hadi bakalım. Evet, bu çok daha iyi. Şimdi bu sakız karışımını kalıba aktarıyoruz. Harika. Ve böylesine pasta oldu. Havalı. Şimdi ise biraz ateş zamanı. Şef, büyük anne endişelenmeyin. Sakızı eritmem gerekiyor. Süper. Şimdi bu ortasını çıkarıyoruz ve sıvı sakızı döküyoruz. Evet ve sonra ise üzerine pembe sakız koyuyoruz. Ve böyle etiket yapıştırıyoruz. Büyük anne havalı değil mi? Aferin çocuğum, al bakalım bir çilek. Büyük anne seninle gurur duyuyor. Şimdi ise çilekleri pastaya koyuyoruz ve kiraz kompostosuyla dolduruyoruz. Harika. Çok tatlı, iştah açıcı görünüyor. Şimdi ise hamurdan tatlı kalpler kesiyoruz. Ve turtamızı kapatıyoruz. Ne kadar tatlı oldu değil mi? Kalpleri de koyduk, fırına gönderiyoruz.
Ne kadar hızlı bir büyük anne. Neyse, şimdi ben pastamı toplayacağım. Vanilyalı kremayla rengarenk olacak. Evet, tüm kekler rengarenk. Baksanıza şuna. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ve şimdi bıçak zamanı. Fazla olanları keseceğim. Süper. Ve şimdi testeremin zamanı geldi.
Şef lütfen durun, durun, korkuyorum.
Hiçbir şey duymuyorum. Şimdi pastamızın ortasını çıkarıyoruz. Ve sonra ise bu havalı bonibonlu makineye ihtiyacım var. Her renkten sıra sıra koyuyoruz.
Sırayla doldurduk ve dolgu neredeyse hazır. Kapatabiliriz. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi süsleyeceğiz. Biraz ısıtıyoruz. Şimdi brülörle. Bayılıyorum bu işe. Ve hazır. Baksanıza şuna. İnanılmaz. Pastanın üzerine koyuyoruz ve hazır.
Benim turtam da hazır. Mis kokulu resmen. Afiyet olsun çocuğum. Süper. Bu pastayla başlamak istiyorum. Vay canına, bu bir turta ve çilekli. Çok lezzetli. Şimdi ise bu pastayı deneyeceğiz. Kocaman resmen ve çok güzel. Vay canına. Çok rengarenk ve çok lezzetli. İnanılmaz bir şey. İçinde bir sürü Skittles var. Vay canına. İşte gerçekten çok lezzetli oldu. Pekala. Burada ne var? Ne kadar havalı dolgusu var. Çok iştah açıcı. Çok lezzetli. Bu sakız. Ay, çok eğlenceliydi. Çok zor seçim. Kazanan Deni olacak.
Oley, zafer benim.
Ne kadar harika bir oyun. Çok eğlenceli. Siz de oynamak ister misiniz? O zaman Multi DO Sort oyunu Google Play ve App Store'dan indirin ve bizimle oynayın. Şimdi ise spagetti istiyorum. Yapar mısınız benim için?
Tabii ki bu çok kolay. Zaten mükemmel makarnam var. Küçük ve rengarenk. Küçük Jess buna bayılacak resmen. Su kaynadı. 5 dakika bekliyoruz.
Hazır makarna mı? Sizden böyle bir şey beklemiyordum şef. Ben makarnayı kendim yapacağım. Bir şişede her şeyi karıştıracağım ve iyice sallayacağım. Mükemmel oldu. Şimdi tavaya makarna şeklinde sıkıyoruz. Hazır. Buna ihtiyacım yok.
Ne yapıyorsunuz büyük anne?
Ha, pardon, bilerek yapmadım. Şimdi fındığımızı böyle ezdik ve serpintili balla kapladık. Deni, sen ne yapıyorsun canım? Belki sana yardım etmeliyim. Ver şuraya tatlım. Benim harika hayat hilem var.
İşte bu kadar. Çok kolay, hazır. Böyle açalım.
Teşekkür ederim büyük anne, en iyisisin. Ben marshmallow'yu kullanacağım. Bunlar spagettiye çok benziyor. Jelibonu ayıcıklarla süslüyoruz ve çilek şurupla kaplıyoruz. Ve yemeğim hazır. Leziz.
Fena değil Deni. Şef ne yapıyor orada?
Ben de her şey mükemmel. Bardağımız tertemiz ve pırıl pırıl. Makarnamızı koyuyoruz, kapatıyoruz ve çeviriyoruz. Ve üzerinden lezzetli parmesanı terteliyorum ve rendeliyorum. Artık sunabilirim.
Vay canına, çok lezzetli bir şey var. Vay canına, böylesini hiçbir zaman görmemiştim. Çok ilginç bir şey. Ne kadar orijinal bir servis. Pekala, deneyelim. Çok lezzetli aslında. Pekala, şimdi bunu denemek istiyorum. Çok ilginç tatlı bir makarna. Jelibon, marshmallow, çilek şurubu, süper resmen. Burada ne var? Çok ilginç ve iştah açıcı görünüyor. Vay canına, çok tatlıymış bu. Büyük annenin makarnası kazanıyor. Ay, gerçekten mi canım? Çok mutlu oldum. Şimdi benim için kokteyl yapmanızı istiyorum. Bir düşüneyim. Aa, bir fikrim var. Büyük annen en iyi kokteyli hazırlayacak. Aa, bana karpuzu da getirdiler. Evet, sadece yarısına ihtiyacım var. Deni, tut şunu.
Karpuz mu? Tamam.
Şimdi böyle karıştırıyoruz bu blenderle. Çok iyi. Şimdi içine tazecik meyveleri koyacağız. Biraz buz ve pipet ekliyorum. Hazır. Teşekkürler şef.
Bu rahatlatıcı bir alkış. Kokteylim her şeyi gölgede bırakacak. Dondurmayı, sütü ve marshmallow'yu karıştırıca koyuyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Her şeyi güzel bardağa döküyoruz ve bardağın kendisini sıvı marshmallow ile süslüyoruz.
Pamuk şekeri yapıştırıyoruz. Pipetleri koyduk ve pembe donat. Biraz krema ekleyeceğim tabii ki. Üzerine bir yumuşacık şey, bir tanecik krem, dondurma ve bir sürü süslemeler. Aa, bu boş şişeye ihtiyacım yok.
Aa, aslında benim ihtiyacım var. Bu kovayı kullanacağım. Kalıp gibi olacak. Ve onun sayesinde böyle havalı bir bardak yapabilirim. Ve içine havalı lezzetli gazozu dökeceğim. Ve tatlı pipet koyacağım. Hazır Jess, hadi dene. Yaşasın. Ne kadar havalı görünüyor bu kokteyller. Bununla başlayacağım. Kocaman rengarenk bardak. Leziz. Ve pipet bile yenilebilir. Bu çok havalı. Burada neyimiz var? Karpuzlu kokteyl mi? Aa, ne kadar ferahlatıcı. Her yudum gerçekten inanılmaz. Ve şimdi bu kocaman kokteylin zamanı geldi. Çok büyük. Kokteyl çok lezzetli. Oreo'da bayılırım. Aa, bu flamingo da çok lezzetli. Tamamdır şef, siz kazanıyorsunuz.
Jess hadi ama. Teşekkürler canım.
Merhaba, size yeni oyundan bahsetmek istiyoruz. Multi DO Sort oyunu bu dünyanın en iyi oyunu ve şimdi onu App Store'dan ve Google Play'den indirebilirsiniz. Hadi birlikte oynayalım, çok eğlenceli olacak.